Fethin İstanbul'a karşı ilk fetih hareketleri Kocaeli'nden Aydos Kalesi'nde başlamıştır. Bu olay, yani Aydos ne için İstanbul'a karşı ilk e, fetih aşaması kabul edilebilir? Onu belirtmeye çalışacağım. Aydos Kalesi bir Bizans kalesidir ve Aydos Tepesi'nde, yani Kocaeli'nin en yüksek tepesidir ve Kocaeli Bizans dilinde Mezotinya denilen bölgenin bir nevi e, oradan e, Aydos Yüksek Kalesi'nden e, bölgeyi gözetler. Bu Aydos Kalesi'nin Osmanlılar eline geçmesi Gazi Rahman yahut Abdurrahman'la ilgilidir.